Var. Ondan tamamen.
Evet. Blue T V etkinliğindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
E, Blue T V benim kalbimin ilk göz ağrılarından biri. İlk işlerinden bir tanesini beraber yapmıştık. O yüzden heyecanlıyım. Kutlamaya beraber kutlayalım diye geldik.
Hoş geldiniz. Peki nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl bir yaz geçirdiniz? Sezona nasıl başlıyor Bige Hanım?
İyiyim. İyiyim, çok iyiyim. Çalışarak geçirdim. Çok tatil yapamadım. Ee, bir film çektim. Şimdi bir dijital proje seti devam ediyor. Böyle çalışarak geçiyor.
Filmden bahsedebiliyor musunuz? Nasıl bir film oldu? Ne zaman yayınlanacak?
Ee, Valla yayınını bilmiyorum ama e, sanırım önce bir festival e, sürecimiz olacak.
Hmm.
Bergüzar'la beraber çalıştık. Çok keyifliydi. E, heyecanlıyız. Biz de daha bir şey izlemedik ama heyecanlıyız bayağı.
Şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
İyi eğlenceler dileriz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yazınız nasıl geçti? Neler yaptınız?
Yazımız yaz gibi geçti. Çok fazla gezip eğlenmedik bu yaz ama dinlenebildik ee, şükür. Ee, oğlumuz e, sörf yarışlarıyla ilgileniyor. Duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur.
Evet.
Biraz onun peşinde geçti. Biraz dinlenerek geçti. Şimdi sezona başladım, çalışıyorum.
Sörf için efendim pahalı bir spor diyorlar. Doğru mudur ilk öncelikle?
Doğru, doğru, haklı söyleyenler. Çünkü biz de bu spora başladığımızda e, euro bu kadar yüksek değildi.
Hı hı.
E, malzemeler euro, dolar üzerinden olunca ne yazık ki öyle bir sonucu var.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Sonucu nereye doğru gider efendim bu fiyatlar bu kadar artmışken de?
Umarız iyiye gider, güzele gider, her şey güzele gider.
Hı hı.
Başka ne düşleyebiliriz?
Bugün de Blue T V'nin gecesindeyiz efendim. Neler söyleyeceksiniz bugün içinde?
E, e, bizim kendimizden çıkan bir platform, e, yerli bir platformumuz.
Hı hı.
Dolayısıyla iyi olmasını canı gönülden diliyoruz, istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Efendim siz neler söylemek istersiniz?
Merhabalar, merhabalar, merhaba.
Merhabalar.
İsim neydi?
<laughs>
Nazif. Esra ben Nazif. Şöyle ilk önce bir tanışalım.
Seni unutmayacak Nazif.
Tabii ki de. Öğrenim her yerde, her an benim için de geçerli.
Hı hı.
Blue T V'yi çok seviyorum. Hem izleyicisi olarak çok seviyorum. Yerli bir platform olduğu için hem de çalışmaktan çok çok mutlu olduğum bir platform.
Hı hı.
O yüzden de koşa koşa geldik ailece.
Evet.
Efendim Behzat Ç'nin yeni sezonunda olacak mısınız? Var mısınız? Onu bir soralım.
Behzat Ç'nin yeni sezonunda dındırı dındırı dın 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 dın. <laughs> Artık biliyorsunuz kırk beş yaşında bunlara cevap vermiyoruz. Çünkü öğrenmiş oluyoruz. Onu sürprizlerle bekleyecek bakalım seyirci.
O zaman bizi sürprizlerde bekliyor aslına baktığımızda.
Behzat Ç müthiş bir proje.
Hı hı.
Bakalım neler olacak.
Hı hı. Peki efendim çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Çok memnun oldum.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Alalım.
Evet, buyurun.
Evet, iyi akşamlar Özge Hanım, iyi akşamlar Burak Bey, hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Sağ olun.
Evet, Blue T V etkinliğindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Blue T V tabii benim için çok özel bir platform. Ee, ilk ve sonu beraber yaptık. İnşallah daha nice işleri beraber yaparız. Heyecanlıyız. Bakalım ne olacak içeride, hiçbirimiz bilmiyoruz. Güzel bir gece olacak.
Nasılsınız? Yaz nasıl geçti? Güzel tatiller yapıldı. Sezona hazır mıyız? Yeni sezonda neler var?
Yani bir süre biz bir süre daha oradayız. Bir on on beş gün sonra döneceğiz inşallah.
Dönemiyoruz biz oradan.
Var mı yeni sezon hazırlıkları? Neler var Burak Bey, Özge Hanım?
Ee, benim güzel bir işim var yeni sezon için. Ee, zaten televizyon dizisi.
Televizyon mu? Sandık kokusu.
Evet, <laughs> Sandık Kokusu.
Kokusu.
Aynen öyle. Ee, yakın zamanda sete çıkacağız inşallah.
Hı hı.
Sonrasında da televizyonlarda olacağız. Bu sene artık televizyona bir geri dönüş yapıyorum kadından sonra. Artık Mercan da büyüdü. O yüzden hazırım çalışmaya.
Evet. Evet, aslında Mercan olduktan sonra çok konuşamadım. Mercan nasıl, nasıl büyüyor, annelik babalık nasıl?
Valla Mercan şu an bir
Mercan bir bomba.
Evet.
bomba gibi dolaşıyor. Hepimiz onun peşinde sabahtan akşama koşturuyoruz valla. Ama ya inanılmaz bir şey tabii.
Ta- tatilleri o da seviyor mu? Suyu se- çok seviyor mu?
Tabii canım. Tabii ki.
Sudan hiç çıkmadı zaten bütün yaz boyunca.
Ya buraya döndüğümüzde onu giyinmeye nasıl ikna edeceğiz bilmiyorum.
Beraber
Maya öyle yaşadı üç ay.
gece gündüz giriyor valla. Gece yemekten sonra da giriyor, gündüz de giriyor.
Oyunculuk ya şey, dizi başladığı zaman bakıcınız var mı? Bu durumlarda sizin düşüncenizi ben merak ediyorum.
Vallahi sizin tanıdığınız var mı? Yok, var var. Çok tatlı bir bakıcımız var.
İşimiz var.
Sağ olsun Bahriye nenemiz. Bizimle birlikte uzun zamandır. Ee, çok mutlu, güzel bir birliktelikleri var onların. Keyifleri yerinde. Bizim de keyfimiz yerinde. İnşallah yeni sezonda da güzel güzel çalışacağız bakalım.
Keyfiniz daim olsun. İyi eğlenceler dileriz.
Sağ olun, kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Blue T V.
Evet, Blue T V kıymetlimiz.
Neler söylemek istersiniz?
Türkiye'de e, ilk oluşturulan pla- platformlardan biri. E, benim birkaç tane işim var Blue T V'de. E, onur duyduğum bir platform e, parçası olmakta. Bu akşam da e, çok keyifli bir şekilde buraya geldim.
Hı hı.
E, bunun vefa karşılığı mı denir nedir? Öyle.
Peki bugün de çok şıksınız.
Blue T V diye soru mu olur ya?
Evet olur.
<laughs>
Hikayeyi takip et diyor bak.
Ha?
Hikayeyi takip et.
Doğru.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Ben yeni bir projeye başladım. Ee, Yalı Çapkını'ndayım.
Evet.
Fevkalade gidiyor.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sevdiğim dostlarımla oynuyorum. Ramo işin başrollerinden biri. Ee, benim çok iyi dostumdur zaten eskiden. Onunla oynamak da onur verici ve e, muhteşem bir kast, muhteşem bir ensemble var. Çok mutluyum.
Hı hı. Peki onun haricinde ekstra bir şey var mı? Sinema filmi falan?
Ee, şu an yok.
Oldu.
Şu an yok.
Yalı Çapkın'ı soralım. Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
Gayet iyi, fevkalade.
Alışabildiniz mi?
Ee, bilmiyorum. Yavaş yavaş. Yani ortama çok güzel alıştım. Herkes e, Hemen kucakladı beni de Binnur'u da. Çok tatlı bir ekip. Sadece daha arıyorum, karakteri arıyorum.
Peki e, ş- e, sonraki bölümlerde neler olacak, neler yaşanacak az bir şey anlatamıyor musunuz?
Ee, isterseniz ikinci sezonun finalini de anlatabilirim.
Bizi neler... Vallahi bekleriz.
Yok, anlatamıyorum maalesef.
Şey soralım o zaman.
Tabii sir.
E, Mert ve Afra'yı gerçekten birbirine yakıştırıyor musunuz?
Ee, orası benim alanım değil. Herkesin özel hayatı özeldir.
E, karavanınızda da bir kavga olayı çıkmış. Bunu duydunuz mu? Hani bunu özellikle size soralım dedik.
Duymadım. Ya ben böyle magazinsel soruları sevmiyorum. Şey sorunuz varsa, e, bu craft'a dair sorunuz varsa zevkle yanıtlayayım ama başkalarının özel hayatı e, hem beni ilgilendirmiyor hem de e, yani haddim değil hiçbir şekilde.
Böyle kayın, böyle kayın.
Ama kavga falan öyle bir şey duymadım.
Tamam. Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar dostlar.
İyi akşamlar, sağ olun.
Evet, iyi akşamlar Alp Bey.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Blue T V etkinliğindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, yani sezonumuz açıldı. Ee, güzel bir sezon olmasını diliyoruz burada ve televizyonda. Ee, o yüzden biz de katılmak istedik.
Evet, sezon başladı ama e, yaz nasıl geçti?
Kısa keseceğim.
Nasıl bir yaz geçirdi Alp Navruz? Dinlenebildiniz mi?
Ee, evet, kış çok e, yoğun geçti.
Yoğun tempoda çalışıyordunuz.
Ee, biliyorsunuz malumunuz böyle reklamlar, diziler falan. Hazır boşluk varken e, yapabildiğim kadar tatil yaptım. Gayet güzel geçti. E, dinlendim. E, şu an tekrar geri döndük. Görüşmelere başladık.
Evet, sezona nasıl başlayacak diye anlaştığınız bir dizi var mı? Okuyor musunuz hala?
Şu an imza aşamasına geldiğim bir iş yok. Ee, görüşüyoruz, ee, okuyoruz aynı zamanda. Bakalım içime sinmediği sürece anlaşma yok biliyorsunuz artık az çok.
Evet, reklam çekimleriniz de dizi çekimi gibi sürekli devam ediyor. Onlar ne durumdadır peki?
Reklam güzel. Ee, daha önce bir dergi çekimi yaptık. Fransa'ya gittik.
Hı hı.
Ee, oradan döndüm. Ee, şu an bu hafta birkaç gün sonra da diğer markayla bir çekimimiz olacak, reklam çekimi. Orası yoğun devam ediyor.
Harika o zaman. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz Alp Bey.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler. Sağ
İyi akşamlar arkadaşlar.
olun. Evet, merhabalar Şükrü Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Blue T V etkinliğindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Valla çok sevdiğim bir platform. Yani burada olmak çok güzel.
Hı hı. Hı hı.
Ee, <laughs> ben çok seviyorum Blue T V'yi, bilmiyorum. Ne söyleyebilirim daha fazla.
Evet, zaten direkt uyuyorsunuz. Renk uyumunuz bile var.
O denk geldi. Bak gerçekten bunu ben ayarlamadım.
<laughs>
O denk geldi.
Birazcık tatili konuşalım efendim o zaman. Ee...
Hangi tatili? Ben bu yaz çalıştım.
<laughs> Hatta...
Buyur.
Tatilden ziyade kasları konuşalım. Bu kaslarla da kapkaççıyı da konuşalım aslında.
Evet.
Bir kapkaççı yakaladınız.
Bu sorunun buraya gelmesinden çok korkuyorum.
Aslında yani, yani yaptığınız aslında bir Türk vatandaşına yakışır bir şeydi. Çok da iyi oldu.
Ya evet ya çok da aslında bunun üzerine konuşmak istemiyorum. Çünkü bu aslında olması gereken bir şey. Yani ben şuna inanıyorum. Gördüğün şey senin karmana dahildir. O yüzden orada yani e, ben kendim yapabileceğim şey yaptım. Hani başkası bağırırdı. Biri yani bir şey yapmak zorundayız böyle şeylerde. O yüzden Yani ben yapmam gerekeni yaptım. Çok da üzerine bir şey söylemek istemiyorum açıkçası.
Peki çekimler nasıl gidiyor? Ruhun Duymaz dizisi miydi?
Evet, aynen.
Evet. Nasıl çek?
Ya çekimler çok güzel gidiyor. Biz çok eğleniyoruz. Ee, çıkan sonuçtan da çok memnunuz. Ee, çok da güzel geri dönüşler alıyoruz. Yani ben çok çok mutluyum ya Onur karakterini oynarken. Zaten o da ekrana yansıyor.
Peki Şükrü Bey, yani sosyal medyada illaki görüyorsundur.
Evet.
Sosyal medyada siz ve kaslarınız konuşuluyor. <laughs> Neler söylemek istersiniz?
Yani bu sene biraz aslında uzaklaştım. Hem çok yoğun çalıştım. Şimdi bir omuz sakatlığı yaşadım.
Şu an çok geçmiş olsun.
Ama e, teşekkür ederim ama geri geliyorum.
Ha, göstereceğiz.
Yok, göstermek değil ama yani ya bu benim için yani göstermelik bir şey değil.
<laughs>
Ben bunu bu şekilde yaşıyorum ve seviyorum da bu disiplini. E, ama biraz uzaklaştım. Şimdi geri geliyorum.
Hoş geldiniz diyelim şimdiden o zaman.
Geliyorum yani. Hiç merak etmeyin. <laughs>
Tamam, peki şey sorsaydık, ilişkiyi sorsaydık, ilişkiniz...
Peki.
İlişkiyi sorsaydık efendim, ilişki devam ediyor mu halen?
E, ben özel hayatımla ilgili hiçbir zaman yorum yapmıyorum arkadaşlar.
Herkes...
E, burada da yapmayacağım. Yani özel hayat bence özel kalmalı ki siz de zaten e, ne olduğu bilindi, bunun haberi yapıldı.
Teşekkür.
Üzerine de çok bir yorum yapmak istemiyorum.
Peki, o zaman haberler doğru. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi eğlenceler.
İyi akşamlar.
Selma Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, hoş buldum. İyi sağ olun, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Blue T V etkinliğindeyiz. Neler söyleyeceksiniz? Aslında bir nevi de sezona merhaba partisi.
Evet, herkese hayırlı olsun. Umarım güzel sezonlar olur. İyi, ben Blue T V'yi çok seviyorum. Abonesiyim. Vallahi alnımın akıyla her ay. <laughs> Ee, içeriklerini de çok beğeniyorum. O yüzden mutluyum burada olduğum için.
Hoş geldiniz diyelim.
Ne diyeyim?
Nasıl bir yaz geçirdiniz? Sezona hazır mısınız? Yeni sezonda sizi görecek.
Daha onunla ilgili henüz bir şey söyleyemiyorum. Ee, güzel geçti yazım. Ailemle geçti. O yüzden mutluyum. İyi dinlendim yani.
Evet, peki projelerde dijital televizyon, sinema okuduğumuz ya da yükseldiğiniz bir şeyler var mı?
Evet. Oluyor ara ara.
Tam isim vermiyorsunuz da dijital televizyon, sinema diye ayırt edebiliyor muyuz?
Sinemada da oldu, televizyonda da oldu. Ee, dijitalde de olacak inşallah.
İşte sezonda doyacağız Selma Ergeç'e galiba.
Hiçbir şey diyemiyorum. Bir, yok ya.
Hiçbirini mi?
<laughs> Şu an diyemiyorum bir şey. Şu anda hiçbir şey diyemiyorum. Öyle ortaya karışık söylüyorum. Hiçbir şeyi ciddiye almayın.
<laughs> Hayır.
Hiç olan bir şey yok.
Hoş geldiniz diyelim.
Annem de başka bir şey söylemez yani.
İnşallah.
İlk o bilir ama e, henüz hakikaten bir şey yok.
Uğur mudur annenize ilk söylemeniz yoksa neden ilk anneniz?
Bilmiyorum, öyle.
Çok küçük şeyden beri mi? Ezelden beri mi?
Evet öyle. Kocam ve annem herhalde galiba ilk.
Hocam ilk annem.
İkisi galiba aynı anda. Dur şu anda ortalığı karıştırma.
<laughs> Hoş geldiniz diyelim o zaman.
<laughs> Hoş
İyi eğlenceler dileyelim.
Son soruyu da soralım efendim.
Buyurun.
Ee, biliyorsunuz ki Türk oyuncuları artık e, dünyada ödül almaya başladı. Neler söyleyeceksiniz bunlar için?
E şahane bir şey. Ben Türk oyuncuların çok çok yetenekli olduğunu düşünüyorum zaten yani.
Hı hı.
Hiçbir zaman için bir yetenek ya da e, bir beceri eksiğin olmadı. Yani çok kıymetli oyuncularımız var.
Hı hı.
Hakkıdır sonuna kadar ödül alan herkesin. E, Özellikle Merve'nin. <laughs>
<laughs> Sizin için daha özel çünkü.
Ben Merve'yi çok çok beğeniyorum, çok da seviyorum ve çok mutlu ediyor.
Hı hı. O ödülü aldığı zaman e, sizinle de paylaştı zaten efendim ama neler konuşuldu aranızda?
Ya çok ben evde çığlık attım. Aramızda bir şey konuşamadık çünkü o kandaydı ben.
Evet.
Olur.
Daha sonrasında.
Ben evimde oturuyordum pijamayla ama yani şey e, çok var çığlık çığlığaydık evde canım yani şahane bir şey.
Hı hı.
Çok ve çok sonuna kadar da hak ediyor. Öyle.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben kıyafetimle ilgili bir şey söylemek istiyorum izin verirseniz.
Buyurun efendim.
Hiç normalde çok yapmadığım bir şey, e, mazur görün. E, bu kıyafeti çok kıymetli bir arkadaşım tasarladı. Kemal Özpınar. Antakyalı bir tasarımcı. E, İTİP kumaş yarışmasında birinci olmuştu. Çok özel bir arkadaşım. E, tahmin edersiniz de neden olduğunu.
Hı hı.
E, onu söylemek istedim. Çünkü ona destek olmak istiyorum. O yüzden onun kıyafetini giydim. Bu kadar.
Teşekkürler efendim, sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah. Güzel bir akşam. Yaptığımız e, işin kutlamasını, yaptığımız işlerin kutlamasını Blue T V çatısı altında e, tekrarlayacağız gibi düşünüyorum. Güzel bir akşam olacak.
Yazın neler yaptınız efendim? Nasıl geçti yazınız?
Bol bol tatil yaptım. Şimdi çalışma vakti. Güzel projelerimiz geliyor. Sürpriz olsun ama. Böyle.
Neler bekliyor peki bizi izleyicilere bilgilendirmek ister misiniz biraz?
Sürpriz kalsın.
Hiç söylemek istemez misiniz?
Hiç istemem.
Tamam.
Biraz merak iyidir.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Uzun zaman oldu.
Evet, gerçekten.
Ben iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok şıksınız. Nasıl hazırlandınız bu gece?
Çok teşekkür ederim. Ee, ya özen gösterdim. Ondan sonra ve hani çok aslında çok uzun sürmedi. Ee, kısa bir sürede hazırlandım.
Hoş geldiniz. Blue T V etkinliğindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Yani keyifli, eğlenceli bir gece olacak. Ee, ben de merakla bekliyorum. Eğleneceğiz hep birlikte. Bu geceyi kutlayacağız. Platformu kutlayacağız.
Siz nasılsınız? Yaz bitti artık. Yeni sezonda görecek miyiz Hatice Hanım? Neler yapacaksınız?
Yani olabilir tabii, neden olmasın. Hani proje değerlendirdiğim ve okuduğum bir süreçteyim. Bakalım, çok netleşen bir şey yok ama zaten duyarsanız netleşince.
Evet. Can nasıl peki? Okula başladı mı?
Başladı.
Gerçi birinci sınıfım.
Başladı, birinci sınıf olduğu zaman çok hızlı geçiyor.
Maşallah. Nasıl? Evet. Neler söylemek istersiniz?
Biz
Yani na-, hani büyüme sürecinden buralara geldi. Ben doğduğu zaman aklıma geldi de şimdi.
çok haklısın, çok doğru söylüyorsun. Böyle zaman nasıl geçiyor inan hani biz de anlamıyoruz ama anne baba olarak çok heyecanlıyız tabii. Onun hani bu gelişimini böyle mutlulukla takip ediyoruz. Ama dediğim gibi zaman çok hızlı geçiyor.
Nasıl peki okula alışabildin mi?
Alıştı alıştı, her şey yolunda.
Ve var mı peki böyle olmak istediği bir şey size hiç, e, oyuncu olmak gibi ya da babası gibi yapımcı mı olmak ister?
<laughs> Henüz, henüz hiçbir şey yok.
Düşünceleri var mıdır? Hı hı.
Gerçekten hani henüz henüz hiçbir şey söylemedi.
Sizin peki var mı projeleriniz, yeni bir şeyler?
Ee, yani dediğim gibi hani efendim?
Hı.
<laughs> Bir daha sor- sorar mısın soru?
Siz neler yapıyorsunuz? Yeni sezonda görecek miyiz sizi? Galiba piyano dersi alıyorsunuz.
Evet, piyanoyu bayağı bir zamandır hani çok seviyorum. Aslında şöyle, Can'la birlikte başladım ben bu sürece. Ve hani birlikte motive oluyoruz. Ee, piyano dersleri çok güzel gidiyor. Ben e, bu kadar seveceğimi tahmin etmiyordum ama e, çok ilgimi çekti ve gerçekten iyi gidiyor diyebilirim. Onun haricinde proje değerlendirdiğim, okuduğum bir dönem. Ama dediğim gibi şu an henüz netleşen bir şey yok.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler dileriz.
Çok teşekkürler, çok mersi.
Sağ olun.
Seray Hanım merhabalar dileyelim. İlk öncelikle Blue T V'nin gecesindeyiz. Neler söyleyeceksiniz bu gece için?
Yani her şey şu an için güzel görünüyor. Merak ediyorum içeride neler oluyor. Ee, eğlenmeye geldim. Güzel bir davet var. Bakalım.
Hemen kıyafetten bahsedelim.
Eğleneceğiz.
Kıyafet birazcık cesur bir kıyafet. Neler söyleyeceksiniz bu kıyafet için?
Teşekkür ederim. Ee, kendim hazırlandım.
Hı hı.
Stylingimi kendim yaptım. Ee, saçları değiştirdik.
Evet, kısalmış.
Saçlarımı evet bir değişiklik yaptık. Yakup Yıldırım kesti. Hasan Bey hazırla, hazırladı bu gece için. Ee, Refi'ye de makyajımı yaptım. Öyle hazırlandım geldim.
Genelde saç değişiklikleri hep bir e, söylerler işte bir sıkıntı mı vardı, saç değiştirdiniz, sıkıntınız mı vardı daha doğrusu.
<laughs>
Yoksa öyle keyfe keder bir değişiklik miydi?
Aslında keyfi bir şey. Bir yandan da sürekli kariyerimizle ilgili imaj değiştiriyoruz biliyorsunuz. Bir şeyler deniyorum. Yakında yeni sürprizler olabilir çünkü. Şimdilik bu kadar söyleyeyim.
Bu kıyafet çok konuşulur efendim. Kıyafet için yani, e, söylediniz ama kendimiz hazırlandım diye yorumlar ne olur sizce?
Sen yan açık aldın mı şuradan çek. Ama karışma.
Yani <laughs> e, herkesin e, zevkleri farklı olduğu için benim zevklerime uygun olan kişilerden umarım olumlu yorumlar alırım. Ama renkler ve zevkler tartışılmaz diye düşünüyorum.
O zaman şunu da sormak istiyorum. Murat Ceylan desek sizin için ne ifade ediyor?
Evet, ilk kez Muhabir Online'ın görüntülediği yeni aşkınız hayırlı olsun diyelim.
Nasılsın Akif?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Özel hayatımla ilgili konuşmuyorum biliyorsunuz. Teşekkür ederim. Başka bir sorunuz varsa, yoksa ben şey...
İnşallah her şey çok güzel olsun. Yeni projeler var mı? Onu sorup bitirelim o zaman.
Ee, sürpriz. Şu anda bir takım şeyler okuyoruz ama netleşince zaten haberiniz olur.
Tamam.
Peki, çok
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler. İyi